Şimdi öncelikle herkese selam tekrardan. Ee, bazı insanlar kurulumda alakalı sıkıntılar yaşadıkları için en baştan böyle hani sıkıntısız bir şekilde bunları nasıl yapabiliriz onlar için e, bir video çekmek istedim. Şimdi bu Windows için geçerli bu arada. Şimdi tutorial'ımız buydu zaten. Tamam. Ee, şimdi Python üç nokta beş sürümü bilgisayar halihazırda yüklüyse Python kurulumu pas geçebilirsiniz diyor. Ben bunu nasıl kontrol edecekmişim? Burada gözüküyor. Tamam mı? Şu an bu tamamen boş bu arada. Ben tamamen baştan kurdum. Windows yedi bir işletim sistemine sahip. Yani fark etmez, Windows on falan da olur. Ay, hep aynı şeyler olacak zaten. Şimdi e, diyor ki öncelikle sistemimizde Python olmadığını kontrol ediyoruz. Diyor ki Win ve R tuşları kombinasyonu basın, basın diyor. Karşımıza bir pencere çıktı. Buraya C M D yazacağız. Ve tamama tıklayacağız. Tamam. Burada ne, ne yazacakmışız ondan sonra? Python yazacakmışız. Bak, dikkat ettiysen nasıl? Yani burada Python herhangi bir şekilde tanınmıyor diyor. Yani problem çıktı. Şu an bu komut sistemi C M D Command Prompt. Ee, eğer Python üçte başlayan çıktıyla karşılaştıysanız Python sürümü doğru kurulmuş demektir diyor. Burada böyle bir çıktıyla karşılaşmadık. Tamam. Kapatalım. Ee, buradan yani eğer Python kuruluysa şu, şunu yazacağız ve çıkacağız. Tamam. Ee, bir de şimdi bilgisayarımız otuz iki bit mi altmış dört bit mi onu kontrol etmek istiyorum değil mi? Set Pro yazacakmışım. Set Pro. Diyor ki eğer böyle bir çıktı görüyorsunuz altmış dört bit kullanıyorsunuz diyor. Eğer görmüyorsanız otuz iki bit kullanıyorsunuz diyor. Burada ne görüyoruz peki? Böyle bir şey görüyor muyuz? x seksen altı şöyle. Burada x seksen altı var da biz bunu istiyoruz. Program Files x seksen altı tarzında şey göremedik burada. O zaman bu otuz iki bit demek ki. Tamam. Ki şu x seksen altı olması, burada x seksen altı yazıyor olması zaten otuz iki bit olduğu anlamına geliyor. Tamam. otuz iki bit işletim sistemi kullanıyorsunuz. Şu dosyayı indirin diyor. Tamam. Tıkladım. Şu an bir dosya iniyor. Şu an bu dosyanın inmesini bekliyorum. İndi şu an dosyamız. Bu arada bakayım. Bir sıkıntı yok. Tamam. Ee, tıkladım.
Çalıştır dedim. Kapatalım. Şimdi şunu ekleyeceğim. Tamam. Şu add the path diyor. Onu ekleyeceğim. Tamam. Bir de şey, ben şunu yapayım en iyisi. Şöyle bir şey düşündüm. Customize installation deyin. Çünkü şunu fark ettim ki bazı insanlarda şey farklılaşıyor. Şimdi bazı insanların kullanıcı adları Türkçe karakter içeriyor. Bu yüzden bazı şeyleri kuramıyorsunuz. Tamam. O yüzden e, size tavsiyem bu şekilde tekrardan kurmanız. Yani silin, tekrar kurun veya üstüne kurun, fark etmez. Buna girin. Buradaki her şey seçili olsun. Tamam. Burada install for all users deyin. Ve şurada program files kısmını silin. Tamam. Şöyle kalacak yani. Ya Python üç sekiz otuz iki kalsın ya da Python üç sekiz olarak kalabilir. C, direkt C'ye kurmuş gibi olun. Yani bilgisayarınız nereye, muhtemelen C'de kurulu olarak devam ediyordur zaten. Şunlar seçili olsun. Bunlar seçili olmasın. Install deyin. Karşınıza çıkan uyarıya evet deyin. Şimdi kurulmasını bekliyoruz. Setup was successful dedi. Şurada bir uyarı gelebilir. Disable max path falan diye. Onu e, kabul edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Çok fark edecek bir şey değil. Yani burada bir şey çıkabilir ekstradan. Burada çıkmadı ama çıkabilir. O yüzden yani setup was successful dediği zaman close diyoruz. Tamam. Yine Windows R tuşuna basılıp basıyoruz. C M D'yi açıyoruz. Burada dediğim zaman artık karşımıza Python üç sekiz altı çıktı. Şu an bir sıkıntı yok. Şu an kurduk. Python'ı kurduk. Exit deyip buradan çıkabiliriz. Şimdi şu an Python'ı kurduk. Tamam. Şimdi I D E kurulumuna geliyorum. Visual Studio Code kuracağım. Tamam. Tıkladım buna. Tekrar o belge açacağız. Onda problem yok. Şimdi benim bilgisayarım Windows. Tamam. Buna basıyorum o zaman. Windows, eğer Linux'a buradan, Mac'se diğer taraftan seçebilirsiniz. Şu an ben Windows kurulumu yapıyorum zaten. Bekliyoruz biraz. Şu an inme şeyinin gelmesini. Eğer gelmezse de try the direct download link'e tıklayabilirsiniz. Bu şekilde. O niye indirmiyor anlayamadım. Tekrar tıklayayım.
Allah Allah. Şu an bende de sıkıntı çıktı. Neyse indirmiyor. İndiriyor olması gerekiyor. Yeni sekmeni açalım. Bir böyle bakalım. Geri geçelim. Şuradan ha geldi. Tamam. Tamam. Şu an o indirme şeyi geldi. Sıkıntı yok. Şu an inmesini bekliyoruz. Muhtemelen kendi sunucularında bir yavaşlıktan ötürü falan böyle bir sıkıntı yaşadık. Şu an indi. Şu an indiğini görüyoruz. Tıklıyoruz üzerine. Tamam. Çalıştır diyoruz. Anlaşmayı kabul ediyorum diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Burada şunların ikisini ekleyin. Şu kalsın. Geri kalanı kalmayabilir. Şunu da kalabilir belki de. Yani böyle kurun. Tamam mı? Veya eğer masa üstünde bunun simgesini görmek istiyorsanız buna da basabilirsiniz. Şuna şunu yapmanızı tavsiye etmem. Yani karışabilir bazı dosyaların şeyleri falan. Simgeleri falan karışabilir. Gerek yok. Zaten sağ tıklayıp şunu yaptığınız zaman direkt açabileceksiniz tüm dosyaları istediğiniz gibi. O yüzden şuna gerek yok. Şunların hepsini seçebilirsiniz. Kur diyorum. Böyle aynı anda şeyi açayım. Ee, olmuş silinmiş mi ya? Buraya atmıştım normalde bir saniye. Şurada. Ne yapmıştık? Install falan dedik vesaire. Şimdi Python eklentisini kuracağız. Çalıştırıyor diyoruz. Bitti dedik şu an. Karşımıza şey çıktı. Visual Studio Code çıktı. Tamam. Kapatalım. Ha. Şu an karşımıza temiz bir Visual Studio Code var. Buraya geldik. Extensions dedik. Buraya Python yazdık. Enter'ladık. Karşımıza çıkan Microsoft tarafından paylaşılan Python'a girdik. Install dedik. Şimdi kurulmasını bekliyoruz.
Burası hala installing diyor. Bekliyoruz şu an. Yani kurulmasını bekliyoruz. Gelelim tekrar. Hah, uninstall dedi. Bak burada eğer uninstall diyorsa o zaman kurulmuştur. Tamam. Şimdi ben ne demiştim derste? Şimdi Python'da çalışacağız ya. Bizim bildiğimiz bir yeri, bir klasörü açalım demiştim. Open folder diyorum. Masa üstüne geldim. Burada yeni bir klasör açacağım. Yeni klasör şeklinde. Python dosyalar diye bir klasör açtım. Bu klasörü seçtim. Tamam. Şimdi e, ne demiştim derste? Şuraya, şuraya new file deyin. Tamam. New file dediğimiz zaman mesela deneme, bir saniye, yanlış yaptım. Eğer yanlış yaptıysanız sağ tıklayıp e, rename diyebiliyorsunuz. Adını değiştirmek için. Deneme. Sonundaki P Y önemliydi. Enter dedim. Geldim buraya. Python extension loading diyor. Şurada. The Python get started kısmı diye bir şey çıktı. Hı. Şimdi bu şöyle bir şey gördük değil mi? Linter Python is not installed dedik. Diye bir şey çıktı yani. Install diyorum o yüzden. Şimdi bunu kuracak kendisi.